Ateşli Çubuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İhsan. Bugün sizlere nasıl Minecraft 14.0'da balığın geldiğini anlayıp nasıl balığı tutmayı öğreteceğim arkadaşlar. Kısaca size balık tutmayı öğreteceğim. Çoğu kişi biliyordur bunu ama daha yeni başlayanlar olduğu için onlara iyilik olmuş olur diye. Arkadaşlar önce oltamızı atıyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar buradan böyle bir şey geldiğini göreceksiniz zaten. Sonra tam yakaladığı zaman arkadaşlar bakın benim şu anda sadece somon var şurada bir tane envanterde. Başka bir şey yok. Arkadaşlar bekliyoruz. Sabır sabır. Böyle olunca arkadaşlar çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi balık nerede ya? Ha, evet. Oraya düşmüş arkadaşlar. Burada. Raw fish. Arkadaşlar size özel bir tane daha yakalayayım. Attım oltayı. Bir tane daha bakayım. Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Bu arada arkadaşlar eğer böyle buradaki yerinizde buralarda herhangi bir yerde boş bir alan varsa arkadaşlar işte arkadaşlar orada tuttuğumuz balık görünecektir mutlaka. Kaç adet tuttuysanız. Benim bildiğim sadece bir tane tutabiliyoruz arkadaşlar. Bazen balıktan başka şeyler de gelebiliyor. Mesela bana bir kere ok gelmişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar somon geldi. Somonlarım iki oldu. Neyse arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Likelayıp abone olmayı unutmayın.